Afet süreçlerine dair yapılması gerekenler, afetin olduğu anda yapılması gereken süreçler önceden hazırlıklı olmaya ihtiyacı. Birincisi bu. Bunun için de kurumsal bir örgütlenmeye ihtiyacınız var. Yıllarca bu ülkede afetlere karşı birden fazla kurum örgütlüydü. Ama son yıllarda iki bin on birden bu yana gelişen süreçlerde bütün yapılar, afet sürecine dahil olması gereken bütün yapılar AFAD bünyesinde toplandı. AFAD tarafından koordine edilecek, her şeyin AFAD üzerinden yürümesi ne dair bir plan yapıldı. Görece mantıklı olmakla beraber hareket kabiliyeti dar olan e, hantal bir yapıya dönüştü. E, şunu da gördük, e, AFAD bu süreci de çok başarılı geçirmemiş, değerli geçirmemiş, e, afete hazırlıklı değilmiş. Bunu öğrendik. Enkazın olduğu bölgede artık e, burada canlı kimse yok diyebilmenin koşullarını netleştirmeye ihtiyaç var. Nedir? Biz daha önce oradaki arama kurtarma çalışmalarında bir işte seslenerek orada sesimi duyan var mı, var mısın seslerle iletişim kurmaya çalışıldı. Birincisi bu. Bir diğer tarafı, diğer daha e, ses ölçebilen diğer cihazlar var. O cihazlarla bir türlü onlar ölçülmeye çalışıldı. Termal kameralarla e, canlı varlığı takip edilmeye çalışıldı. Bunlar teknik durumlar. Bizim de bir atıyorum oradaki çalışan arama kurtarmadaki arkadaşlarımızın burada artık bir canlı yoktur demesi için bu çalışmaların sonrasında bir şeyler söyleyebilirler. Ama orada bu kadar yeterli ekipman yok. Bugün sekizinci gün hala biliyorum Maraş'ta da Hatay tarafında da hala hiçbir ekibin gidip de herhangi bir böyle bir çalışma yap- yapmadığı enkazlar var. O enkaz başında bekleyen insanlar kimse bir şey söylemeden direkt çekilin buradan, biz bu enkazı kaldırıyoruz deniyor. Hadi atıyorum kabul. Ee, o bölgedeki e, enkazda canlı insan kalmadığını teknik anlamda ifade ettiniz. Kabul gördük, ikna olduk. Orada bekleyenler de inkar, ikna oldular. Ondan sonraki süreçte de o enkaz böyle büyük makineler harala göre bir hafriyat çalışması gibi kaldırılamaz. Orada hala insanlar var. Ölmüş olabilirler. Ama insana saygı, insan bedenine saygıyla da devam eder. Yani o, o insanların oradan tek parça halinde çıkarılmasına ihtiyaç var. O cenazelerin oradan güvenli bir şekilde zarar görmeden çıkarılması gerekir. O yüzden de oradaki hafriyat ve enkaz kaldırma çalışmalarının daha dikkatli ve titiz yapılması lazım. Bir tekniğine uygun yapılması gerekir.